Gençliğimizde geli evde toplanıyorduk mahallece. Güzellerin küfteliklerimizi toplardık. Gençler yoğururdu. Ben de onu pişirir, taşırdı, hazırlardım. Güzel mahallece çağımızdan çocuğumuzdan burada gelir yerdik.
Burada yani Horata'ya geliyorsunuz.
He, burada gelip yedik. Yani onu devam ettiriyorlar şimdi göre.
Hı hı.
İnsanlar sizin yapıp gelmiyor. Ondan sonra baharda sırgan çıkıyor ya. Sırganı toplar getirirdim. Orada bir şey vardı. Yine komşunun anası. Ona koydum doğrardı. Onu sırganla pilav pişirirdik. Onu da mahallede yerdik. Ben pişirirdim. Geliydi aşır. Aşırı da tarlanı topladım bir kadar. Pişirirdim. Yine mahallede toplanır yerdik. Ayrılık yerdik, yoktu. İnsanlık çoğuldu. Birbirimizden yapışıydı, korkmuydu. Çoluğumuz çocuğumuz hep o mahallede büyüdü. Biri birine bir elini devirmedi, kötü söz söylemedi. Öyle büyüdüler. E şimdi çocuk eline bir telefon veriyorlar. Çocuk bir şey bilmiyor. Ayrı odadalar. E şimdi çocuklar da hayat görmüyor. Çocuklar da toprak görmüyor. Doğa görmüyor. Bu kadar öyle insanlar da böyle bir hal oldu. Elimizde çamaşır yoktu. Elimizde her şey elimizdeydi. E şimdi her şey şey oldu, antik oldu. İnsanlar da bir hal oldu. En yakın komşu tele, şey, televizyon, arkadaş da telefon. Daha kimse yok. Böyle işte geldi geçti. Gelmiş geçmiş de saysam ne kurtulur ne tükürür.
Kız şerbeti varmış hani bir gelin kızın şerbeti.
He.
Orada tören nasıl oluyordu?
Onda
Katmer mi yapıyorlardı? Bir şey, havlu mu?
onda şey derler, kız istemeye gittilermiş, şerbet oldu mu? Millet işte civar konumu komşu toplanırdı. Güzelletin nişan takıldı mı? Güzelletin şerbet yaparlardı. İşte otururlardı, sohbet, muhabbet, o nişanı takarlardı.
Şerbetin içinde ne var?
Şey, bir şekerle he, su, tamam.
Şeker, boya, kırmızı boya, karanfil.
He, karanfil koymuyorlardı.
Ha.
Öyle.
Kırmızı boyalı şekerli su.
He, şekerli su, millet işte mevlüt okudu mu onu dağıtırlardı, şeker dağıtırlardı.
Hı.
Saniye o güzel oluyordu.
O güzel oluyordu. Onlar kalktı şimdi.
Ben Sevgi'ye yaptım. Şeye Asuman'a da yaptım, Özge'ye yapmadım.
Onun için öyle eskiler bardak oldu, çamlar bardak oldu. Ne bileyim işte.
Peki o şeye şerbet içmeye gelen konu komşu hediye getiriyor muydu?
Yok, hediye yok.
He.
Yok.
Gör, görmeye geliyorlar.
O mevlütte şey verdiğim kimse verdiydi.
Ha onu kimse he.
Para vermiyor.
Görmeye gelenler, hayırlı olsun diyenlere evde yaparlardı.
Onlar o sonra evde yapıyor.
Onun sonra gelini görmeye gelirlerdi. O zaman.
Damat evine geliyorlar değil mi? Gelin olduktan, düğün olduktan sonra görmeye geliyorlar.
Hediye, hediye getiren getirdi.
Bir de gelin bir gün kala mevlüt okudular, şerbet dağıttılar.
Getirmeyen de getirdi.
Peki, peki o hayırlı olsuna gelenlere yemek ikram ediliyor mu? Ne ikram ediliyor?
Yok, kız evine edilirdi.
Yok. Kız evine işte yemek yapardın. Haftaya gelirdi kız evi. Kızını geline diye haftaya kızını görmeye gelirlerdi.
He.
Toplanır gelirlerdi.
Katmer yaparlar.
O katmar getirdi. Kız evi katmar pişirdi getirdi. Oğlan evi de işte yemek yapardı. Onlara ikram ederdi. İşte akraba gözünde öyle devam eder.
He. Oğlan evi yemek yapıyor.
Kız evi katmar yapıyor.
Ne var? Yemekte genelde ne yapılıyor?
Ne mi yapıyor? Herkesin gücünün yetmesine bağlıydı. İri küfte ederlerdi, analı kızlı küfte yaparlardı, ayranı çorba yaparlardı. Ne eline? Eski yemeği.
Hı hı.
Onları yaparlardı.
Kız evinin de katmerleri katılıyor ve hep birlikte yiyorlar.
Katılıyordu. Millet toplanıyordu, onu yiyordu, içiyordu, hayırlı olsun diye hafta sonu.
Yok, katmeri kız evine koyup gidiyorlar.
İşte öyle. Öyle diyorlar işte.
Getirdiklerini yemiyorlardı.
E sen yediğini, sen pişirdiğini yiyorlardı. Öyle işte. Ha biz ne bileyim aklıma gelmiş, şuna sorak ha. Biz, biz çalışmadan başka bir şey bilmedik. Dünyaya geldi, çalış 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 çalış. Aha geldi bu.
Banazı'nın dağlarında çalıştınız.
Bir de nereyi bulduysa orada çalıştı.
Teyeklerde.
Ki aman şunu ola, aman bunu ola, aman şunu ola, işte der. Oğlum yetişiyor, kızım yetişiyor.
Ev olsun, çocuklar büyüsün.
Çarpındık durduk. Ayağımızı yer yedi, kafamızı gün yedi. Ne dağ dedik, ne taş dedik, ne dere dedik, ne tepe dedik. Döndük geldik. Hayat böyle geldi geçti. Ömür bitti.
Ömrün çalışmakla
He, daha da daha da yani gücüm yetmiyor ama yine de dırmalanayım toprağına. Aha derler.
boş duramıyorsun.
Alıştı bir vücut. Vücut alıştı. Durmuyor. Gücü yetmiyor. Yine de diyeyim ki böyle böyle oynuyor.
Oturduğun yerde çalışıyorsun.
E, elimde şu biraz kazma. Böyle böyle torpak kurbanı. Öyle işte. Öyle döndüm dolaştım.
Daha güzel oldu. Şimdi şenlik yaptılar, daha güzel oldu.
Hatta kimdi ya şeydi. Ee, kuaför Emine Hanım söylemişti, böyle diken buluyorduk, dikeni batırıyorduk çatal niyetine.
Diken, evet, yavan küftenin de özelliği oydu zaten. E, şey, iğde ağacı var ya, iğde ağacının e, dikeni, o uzun şey, şey diken, ondan dikene yerdik.
Ha.
Yavan küfteyi.
Yavan küfteye batırıyorsunuz dikeni çatal niyetine.
Yani çatal niyetine o dikene yerdik. O özelliği oydu. Neyse onu severdik yani öyle yapardık.
Köyün hepsi mi geliyordu, bir kısmı mı, çoğunluk mu geliyordu buraya?
Mahalle mahalle gelirdi.
He.
Bazen iki üç mahalle toplanmış böyle. Biz mahalle burada otururdu, onlar mahallesi orada oturuyordu. Ee, işte öyle sırayla gelirler. Yani sırada da rastgele. Çok güzel olurdu.
Böyle ma- masa yoktu o zaman, yerlere kilim sererdiniz.
Yaşlı, çoluk, çocuk. Yere, yere kilim sererdik. Yerde, yere kilim serer, oturur. Yerdik. Çok güzel olurdu. Yayık ayran getirirlerdi. Yoğurtlu çorba yaparlardı. İşte yavan küftemizi pişirirdik. Gerçekten güzeldi.
Şöyle geçeyim. Evet, bugün Banazı'dayım, Horata'da. Üçüncü Yavan Küfte Şenliği var bugün.
S. T. Tabii tamam. Muhterem.